Merhaba, merhaba, merhaba. Dur şunu eksi yapayım. Bugün yine ölüm maçı açacağız. Dur başlat diyorum. Kapım açık kalmış. Bu arada önceki videoyla şimdiki video arasında çok az fark var. Zaman süreci olarak. Yes be, en sevdiğim harita geldi. Aynı zamanda şey diyeceğim. Şu üstteki şey fulldü, bu da fulldü. Şurası full olduğundan dolayı önceki videoda benim sesim neredeyse hiç gelmiyormuş. Onu fark ettim bugün, yani bugün diyorum ya, zaten aynı gün çekiyorum. Düzelttim o sıkıntıyı. Şunu adam sanan var mı? Ben çok sanıyorum. Isınıyoruz, ısınıyoruz. Isınıyoruz, merak etmeyin. Ya öldürme bir, sal beni. Nasıl oyundur ya? Yakında Valorant çekeceğim ha. Valorant daha iyi. Bu arada bizim PC'de çok fazla oyun var. Olan oyunlar, eğer yorumlara yazarsanız olan oyunları oynamaya çalışırım. Adam bize doğru düzgün bir silah gelirse tabancadan başka oynayabileceğiz. Baksana. Sıkışıma bak oğlum. Adam bastı, can bastı ya. Can bastı o. Korktum, korktum. Ay pusmuş. Orada adam var bence. Hayır. Burada adam var. <laughs> Her yerden adam geliyor ki. Ah hayır. <laughs> Bir kill alayım derken başka bir kill alıyorsunuz. Mükemmel oyun. Kim bana ölmek ister? <laughs> Vallahi korktum.
Bu arada ilk doğduğunuzda B basarak silah seçebiliyorsunuz da öyle eğlencesi kaçıyor diye yapmıyorum ben. Mesela her tür operatör alabilirim. Mesela bir de öldüğümde göstereceğim size. Oo, AWP. Hayır hayır. Bakın öldüm şimdi. Mesela AWP alıp bunu aldım. Tamam. Elimde şu an bunlar var. Gördünüz mü? Öyle yapmıyorum çünkü dediğim gibi eğlencesi kaçacağına inanıyorum. Bak bak. AWP'm nerede? Burada adam. Nerede adam? Hayır hayır hayır. Ya benim oynayışı görüyorsunuz işte. Adam. İyi aldım kili. Korkuyorum ya. Evet, korku oyunu olmayan bir oyunda korkuyorum. Ve bu oyunda korkan tek insan ben olabilirim. <laughs> Oyun aslında güzel oyun da. Cidden herkesin bir yere pusup sizi öldürmesi canınızı çok sıkıyor ve korku oyununa çeviriyor oyunu resmen. Ya yapma ya. <laughs> Sinir oldum. Adamın nerede olduğunu biliyorum. Bilmiyorum. Vallahi biliyordum ya. Abi kafa vuruldum ya.
Salakım ba.
Aa, Deagle'ım varmış lan benim. Hayır. Of. <laughs> Şansıma tüküreyim. Adam orada pustu. Onu gördüm. Oradaki adam o ha öldürmüşüm be. Aşağı atlamış. Mikrofonu ayarladım. Heh, galiba iyi böyle. Böyle daha mı iyi ki?
Bu arada benim taramayı görüyorsunuz. Benim aim'im çok iyi ya. Valorant'ta da öyle. Hiçbir zaman kafa vuramıyorum. Baksanıza 18 defa hangi ara öldüm mesela. Ha, açılıp kapanan kapılardan sandım da değil mi? Mesela böyle kapatabiliyorsun E tuşuyla. Pusmuş ya. Allah'tan geçerken her zaman oraya bakıyorum da. Önümde adam mı var? Önümde adam var. Neredesin? Heh, hele şükür. Tam kafa vurmaya başladık. Aa, bu arada benim birçok arkadaşım CS2 Valorant'tan daha zor diyor ama bence tam tersi. Valorant daha zor geliyor bana. Büyük ihtimal özellikleri kullanamadığım için de olabilir. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ne? Maçı girdim. Tamam. Kayıttayım şu an. Abim geldi. Bu arada şu an adamların yerini biliyor gibi. Sebebi de kulaklığın sesi neredeyse full. Ben çok fazla ses alıyorum şu an kulaklıktan. Ondan dolayı. Gidiyor. Aa, fake varmış. Orada adam var. Nerede adam? Şey site içinde. Uf. <laughs> Adamları taramayı bayılıyorum bu silahla. Zor oyun ya cidden.
<laughs> Adam. Hoppana. Gitti. Aa! Oyun bitecek. Ya bir kill daha alamadım. Üçüncü olduk ya. Zaten çıkacağım için hiçbir şeye oy vermiyorum ya da vereyim. Zaten çıkacağım için. O ana menüye çık. Evet. Masa üstüne çıkış. Tamam. Bu arada şu an kayıttayım değil mi? Bir bakayım. Kayıttayım. Evet. Bu arada bizim bilgisayardaki oyunlar bunlar. Ghost Runner, Fall Guys, T-Launcher, League of Legends, Apex. Zaten az önce oynadık. Bu arada bu oyunu oynayamıyorum. Bunları oynayabiliyorum da bunu oynayamıyorum. Bunu oynayabiliyorum. Blazing Sails nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Roblox'u zaten bebek oyunu her zaman oynayabilirim. Bunu da oynayabiliyorum. Bu oyunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Bunu da oynayabiliyorum. Bunu da, bunu da, bunu oynayamıyorum. Bunu da. Yani bu oyunlar arasında oynayamadığım 3 tane oyun var. Bu, bu, bir de bu. Bir de şurada da var. Bunların hepsi. Aa, ben bunu asfalt sanıyordum. Need for Speed'miş. Ha bakın GTA 5 var. Call of Duty. Bunu oynayamıyorum. Bu yasaklı olduğundan değil, beceremiyorum. Bu gösterdiğim üçünü abim izin vermiyor. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal ben indirdim yanlışlıkla. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.